Haziran 2015 Milletvekili Seçimi Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul 2. Bölge Ön Seçim Aday Adayı Sayın İnan Güney aramızda. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Şimdi sözü kendisine vereceğiz ama ayrılmadan kum saatimizi çalıştırıyoruz. Buyurun Sayın Güney, söz sizde efendim.
Teşekkür ediyorum, sağ olun başkanım. Ben 1977 İstanbul doğumlu İnan Güney, Sivas Lara nüfusuna kayıtlıyım. Evli ve iki kız çocuğu babasıyım. Kabataş Erkek Lisesi'ni bitirdim. Uludağ Üniversitesi Kamu Yönetimi, ardından Marmara Üniversitesi'nde Yerel Yönetimler Master'ı yaptım. Mali müşavirim ve ticaretle uğraşıyorum. Ok Meydanı'nda doğdum değerli dostlar. Ok Meydanı'nda büyüdüm. 16 yaşında Ok Meydanı'ndan Gazi Mahallesi'nde yürüyen gençlerin içerisindeydim. Ok Meydanı'nda başladı, sokaklarda başladı siyasi mücadelem. 17 yaşında ellerimizde tencerelerle sürekli aydınlık için bir dakika karanlık eylemlerinde yürüdük yine Ok Meydanı sokaklarında. Hayatım boyunca gençlik yıllarımdan beri sol mücadelenin içerisinde yoğruldum. Her zaman solun yanında yer aldım. 1999 yılında partime kaydoldum Gençlik Kolları'nda Kağıthane ilçesinde ve son 8 yıl Beyoğlu ilçesinde Gençlik Kolları'nda, ana kademe yönetimlerinde seçim kurulu görevlisi olarak ve son 4 yılda Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'ndan sonra onun partiye verdiği sol ivmeden halkın desteğiyle biz de Beyoğlu İlçe Başkanı olarak son 4 yıl partimize hizmet ettik büyük bir onurla ve gururla. İlçe başkanlığım da gençlik yıllarımdan gelen o sol siyasi mücadeleye sahiplenerek devam etti. Gezi'de direnen gençlere sahip çıktık. 2 ay boyunca Genel Başkanımızın talimatıyla gençlere kapılarımızı açtık, sahip çıktık. Gezi Parkı'nda düşene el attık. AKP'nin faşist polisine bir tane dahi gencimizi vermedik, yuva olduk onlara. Ok Meydanı planları için direndik. Doğduğumuz, büyüdüğümüz topraklarda Ok Meydanı halkımızı savunduk. AKP'nin rantsal dayatmalarını kentsel dönüşüm adı altında pazarlamasına müsaade etmedik. AKP'nin Ok Meydanı'nı yandaş sermayeye peşkeş çekmesine müsaade etmedik. O dönemki grubumuzla açtığımız davalarda Ok Meydanı planlarının hepsini iptal ettirdik. Ancak biz Ok Meydanı güzelleşsin istemedik. Biz Ok Meydanı güzelleşsin istemedik adı altında bizleri kötüleyenlere biz Ok Meydanı güzelleşsin istiyoruz. Ancak Ok Meydanı'nın Cefasını çekenlerle birlikte güzelleşsin dedik. Ok Meydanı'nın sonu Sulu Kule gibi olmasın dedik. Ok Meydanı'nın sonu Tarlabaşı gibi olmasın. Ok Meydanı'nın sonu Ayazma gibi olmasın dedik. Yerinde dönüşümün garantisini verirseniz, halkın burada tekrar kalacağının garantisini verirseniz biz de sizlerle birlikte bu dönüşüme destek veririz dedik. Ancak AKP'nin rantçı zihniyeti bu garantiyi halkımıza vermedi ve biz de planların hepsini dava ederek iptal ettirdik değerli dostlar. Geldiğimiz süreçte parti içerisinde bir ön seçim yaşayacağız. Huzurlarınızda genel başkanıma yıllardır örgütten esirgenen bu yetkiyi verdiği için, üyelerle ön seçimi örgütümüze verdiği için teşekkür ediyorum. Üye, Cumhuriyet Halk Partisi üyesi değerli olduğunu hissetti. CHP üyeliğinin ayrıcalıklı olduğunu hissetti. Bu anlamda Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri seçim satımı halinde sahaya inip çalışmaya daha fazla sarılacaklardır diye düşünüyorum. Ancak hepimizin üzerinde sorumluluk var. Hepimiz ön seçimden çıkan adayların vebalini taşıyacağız 4 yıl boyunca. Belirli kriterler belirlemek zorundayız. Öncelikle soldan yana duran adayları, geçmiş siyasi mücadelesinde, geçmiş mücadelelerinde soldan, emekten, emekçiden yana tavır koymuş arkadaşlarımızı seçmek zorundayız diye düşünüyorum. Geçmiş siyasi duruşuna bakmamız gerekiyor. Yalpalamamış olan, başka partilere gidip gelmemiş olan adayları seçmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Seçeceğimiz adayların parti emeğine bakmalıyız. Partide emek vermiş mi, yönetimlerde yer almış mı? Ve seçeceğimiz adaylar gittiğinde telefon numarasını değiştirmeyecek adaylardan olmalıdır. Ve liyakata bakmalıyız değerli dostlar. Bir daha Gezi yaşandığında Sırrı Süreyya'dan önce Gezi Parkı'na girecek milletvekilleri seçmeliyiz. Genç ve kadın milletvekilleri seçmeliyiz. Yanı başımızda Yunanistan'da 40 yaşında bir yoldaşımız Çipras devrim yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi'nde binlerce Çipras var. Yeter ki örgüt gençlere fırsat versin, kadınlara fırsat versin değerli dostlar. Hep şunu söylüyorum. Türkiye'de devrimi CHP, CHP'de devrimi gençler ve kadınlar yapacak. Saygılar sunuyorum.
Sayın Güney, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu vesile ile İl Başkanımız Sayın Murat Karayalçın'ın tüm aday adaylarımız olduğu gibi size de başarılar dileklerini aktarmak isteriz.
Başkanıma saygılar sunuyorum. Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Buyurun.